Ken, devin kalesinde aslanın gözetiminde hapis olarak bir yaşam sürmekteydi. Roborock ise Batman'in parçalarını bulmaya kararlıydı. Batman'in parçalarını bulup sonra da Ken'i kurtaracaktı. Ve daha sonra hep beraber devi yok edeceklerdi. Ama önce Batman'in parçalarını bulmalıydı. Batman'in parçaları ülkenin dört bir yanına dağılmıştı. Sarı tepelerin yanında, dümdüz ovaların içinde ayakları çok uzaklarda buldu. Ayaklarını aldığı gibi doğruca sevgili Barbie'lerin yanına götürdü. Barbie'lerin evi en güvenli yerlerdendi. Diğer bacağını nerede bulabileceği hakkında bir fikri yoktu ve doğruca gitti Applejack'e sordu. Merhaba, merhaba. Hey Applejack, Batman'in parçalarını arıyorum. Gördün mü Batman'in parçalarını? Aa, evet, onu bir gün lazım olur diye şurada, şurada hemen şurada havuzumun yanına koymuştum. Ne? Batman'in parçasını başka bir amaç için mi kullanacaktın? Seni gidi haydut Applejack. Çat!